Bugün Market Podcast Station'da Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Musa var. Selam Musa.
Selam.
Silo. Musa mecburen hile açtı benim yanıma gelmek için. Ama bu hileyi kullanmayacaksın. Tamam mı Musa?
Tamam.
Sonra yorumlar küfür ederler.
Yerlerde niye çimen bulunuyor?
Ne bileyim, doğadayız. Al. İlk başta şey toplamıştım ben. Madene inmiştim. Hemen 11 tane elmas çıktı. İnanır mısın?
Yuh.
O yüzden bunları yaptım. 8 tane demirim var şu an.
Güzel.
Demir demişim. Altınım var.
Ha, tamam.
Şunu şöyle.
Yatamıyor muyuz? Ha, yatamıyoruz.
Da sabah sabah. İlk bölümden altın kılıç yaptıydım, biliyor musun?
Oo, güzel.
Musa, senin o skin şeye yüklendi mi?
Hı. Ne?
Senin o skin şeye yüklendi bir şey yaparız ya. Gel, zombi geliyor hem.
Bir bakayım.
Gel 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 gel.
Yüklenmemiş daha.
Gel buraya zombi, gel gel gel. Yanıyor. Velet yanıyor. Beni yakma bak.
Lan niye buraya taş koydun?
Neden mi? Onun çünkü altında zombi var. Kırma, çekil. Kazman var.
Anam.
Kazman var sen gerizekalı.
He.
Kazmayla kırabilirdin. Ama içeri düşme.
Anam düşünüyorum.
Shift'e bas bak. Eğer buraya düşecek gibi olursan bak şu ortaya iki kere tıkla. Eğilirsin, böyle düşmezsin bak.
Eğilim mi ben?
Hı. İki kere daha tıklarsan ayağa kalkmış olursun. Bak benim telefona bak. Şu an eğiksin bak.
Evet.
Şuna bak. Bir de oraya iki kere daha tıklamış.
Uy. Eğilerek gidiyorum. Hı.
Öyle gitme. Çok yavaş oluyor. Her saat tam yatak yapacağız. Slow. Tek attım bebeğe.
Şimdi biz video mu çekiyoruz ya, anlayamadım.
Evet, video çekiyoruz. Şu an YouTube'a koyacağım.
Bak. Oo.
<coughs> Maksimum 14,5 dakika çekebilirim.
O iki etim var, ne güzel. Ay yüzü.
Ben vurdum sana. Kılıcım var, kılıcım.
Lan etleri hangi? Benim.
Kılıcım var. Bu kılıç değil mi?
He güzel. Ay özür dilerim. Alacaktım sadece.
Zehirlendim.
Ne?
Ben ağaç kırmaya başladım. Arkadaşlar, intro yapmaya çalışıyorum şu aralar. Intro yapmaya çalışıyorum gerçekten. Ama bir türlü intro yapamıyorum. Neden? Paralı. Yani durumumuz da kısıtlı. Ağaç kessene ya.
Dur. Ben kapının önündeki şeyi koyayım mı?
Sakın.
Tamam koymam. Ama atayım o zaman ben bunları. İyi.
Ama bir tane odun iyi olur. İki tane. Tamam, ben bunu evin önüne koyarım.
Tamam.
Bundan bir tane daha lazım olur.
Eve gitmeliyim.
Sakın
Ya çürük ettiğini.
yiyebilirsin.
Bunu yiyemiyorum ben.
O deri, o deri.
He dediğim ben niye yiyeyim?
Deri yenmez, midem bozulur hem.
Domuz. Ben şimdi şöyle kapatayım da düşmeyin içine. Ben içine düşmeyelim diye kapattım buraları.
Oo, merdiven gibi.
Ya bu evin çatısını şey yapacağım. Pencereleri var daha bu evin ya.
Pencereleri yok.
Kapıyı kırmışım.
Yuh.
Yün getir yün.
Anne Minecraft'ı yük etmenin gerek yok. Kasa yük etti bak.
Hı?
Babam söyle yük etti bak babam.
Öyle mi?
Ben yerleri kazıyım mı Hazal?
Gel.
Odun yapacağız ya, kazıyım mı?
Ha, bekle sen kürek vereyim o zaman.
Kürek ver bana.
Kürek bulamıyorum. <coughs> Çubuğum ha şuraymış. Al. Şu an böyle full yerlere kaz.
Bir tane et alayım mı?
O ne?
Et aldım ya.
Al al ye ye.
Acıkırım diye. Aa, küreği ben kazıyorum.
Tamam ben de bir tane tarla yapacağım. Burayı full bitirdim mi ne yap biliyor musun? Şurada
Aa, lan nasıl yaptım ben bunu?
basılı tutacaksın, basılı tutacaksın öyle kırar. Aynen. Al bunları böyle full kazdıktan sonra şu odunları yere koy, tamam mı?
Ay dur. Tamam. Emrinizdeyim.
Şimdi hemen ben de bir tane altın çapa mı yapayım bak ya. Ondan çapa yapayım ben de.
Anam. Ya Minecraft'ı amma da hızlı yapıyormuşuz.
Bir tane de elmasım. Ama ben ne tarla yapacağım bilmiyorum.
Kapıyı kırabilir miyim?
Hayır.
Ama ben odun koyacağım.
O şimdilik öyle kalsın. Daha sonra düzeltiriz.
Tamam.
Şu madeni kapatacağım ben böyle ya. Düşeriz falan. Ama bu madeni sömürmedim. Ben bu tarlayı buraya kurarım ya. Şöyle hemen toplayalım. Seedleri de düştü. O zaman girelim buraya alırım. Koy koy. <laughs> Torpak var mı? Yoksa torpak.
İki tane var.
Verir misin?
Dur ya, yatak.
Sen...
Anlayamadım ya, yatağı bir kırayım.
Kırma kırma.
Niye?
Aferin, spawn point'im gitti. Ben şimdi ölünce nerede doğacağım akıllı? Yatağımı geri ver.
Tamam. Koyayım hemen odun. Uy. Emrinizde işte kurdum.
Bu yeri böyle hep sana yatak yapmak için şey yapacağım. Torpakları at.
Ne? Tamam. Hemencik atayım.
Hemen chest yapayım.
Al. Dıkş attım.
Nerede? Tamam.
Oh.
Hemen kapatalım şuraları da. Aa aslında ben buraya tarla yapabilirim lan.
Ya ne güzel.
Ha, su da var baksana.
Ya amma da şey güzelmiş ya.
Dünya iyi ballı da. 5 dakika ne ara oldu ya? Arkadaşlar şimdi şu patatesi ekeceğim. Şu diğer tohumları ekeceğim ki yiyeceğimiz olsun. Haritalarım açık mı? Evet. Bu arada ikimizin adına bakın. Musa Pro 999, Hazal Pro 999. Bir de alt R var. 90, 199 ailesi, 999 ailesine yeni üyelerimiz katılıyor.
Mustafa sen bu Minecraft'ı pek fazla oynama.
Niyeymiş?
YouTube'dan bildirim geldi bir dakika. Ne?
Ne oldu?
Kafayı yedi. Minecraft'a dön. Allah Allah.
Döndü.
Dur sen yüklemedim ilk bölümü. Ha tamam. Bu bölümün tam önceki bölümü yüklenmiş. Ne biçim bu.
Önceki bölümü.
Ha bundan önce bir tane bölüm çektin mi?
Hazar bana kim vurdu ya? Canım azdı gibi.
Göster.
Bana kim vurdu? Canım az. Allah Allah.
Açıktan ben sana yanlışlıkla vurduydum iki kere yanlışlıkla, bazen basılı tutabiliyor da.
Aa, 3 odunum kaldı Hazar, ne yapayım?
3 odun mu? Bende de 3 tane var. 6. Şöyle koyalım.
Ben hepsini koydum.
Ben al böyle ağaç kesebilirsin al.
Aa, bitti odunum. Ne?
Balta attım, bunlarla ağaç kes.
Oh tamam.
Ama sadece kahverengi olanları, beyaz olanlardan kesme, onlar kötü. Tamam mı?
Gidiyorum.
Bak şuraya gel oraya. Tam şuraya git işte. Ben
Aa, tarlamız olmuş ne güzel.
tarlayı da yapıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar şöyle bitirelim, ben bu tarlayı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar daha da bir mal gibi videoyu başlatmamışım.
Zombiler geliyor Hazar. Ne yapacağım ben?
Ne biliyorum.
Üstümden yok. Çıplayım. Çıplak çıplak. Uyuyacağım ben, uyuyacağım.
Uyu uyu. Ama şu en şeydeki benim. O köşedeki benim.
Ne? Anne daha oynayacağım ben.
Odun yetmedi Musa. Musa.
Ne?
Musa.
Odun mu?
İki yer kaldı baksana.
Oo, ne cam yaparız.
<laughs>
Ben kürekle ben şey yapayım.
Hayır gel yatalım uyuyalım.
He, tamam. Kapıdan içeri giriyorum.
Uy.
Öyle değil mi?
Hayır yaşıyorum.
Hadi uyuyalım. Uyumuyor.
<sighs>
Uyuyor.
İyice yaklaşacaksın.
İyi. Uyuyor.
Ocak sonunda ev bir karanlık oldu bekle, ben meşale koyacağım. Hı, tamam.
Ay çok karanlık olmuş, ben yatıyorum.
Tekrar artık bunun üstüne koyacağım.
Bakayım.
Ya artık uyuyoruz var.
Tam zıbı.
Bu bizden.
Oh, ne yapalım bugün? Bugün ben toprak almaya gidiyorum.
Ağaç kesmeye git ağaç.
Yani bir toprak alayım ben.
Çatıyı da bitiremedik.
Hemen daha camı bile bitiremedik. Ben bir kum toplayayım.
Ben toplayacağım onu.
Kum. Ben toplarım.
Ben toplarım bile.
Ölürüm.
Aslında toplamadım da şimdi toplamaya gideceğim.
Ben zaten topluyorum Hazal.
Öyle toplama öyle. Onlar öyle toplama bak. Altın kürek yaptım şimdi.
Ne güzel benim.
Bu daha hızlı kırıyor. Baksana altın kürek hızlı kırıyor. Şuna bak. Altın küreğin gücünü görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kadar toprak yeter.
13 tane kömürüm. 13 tane işte şeyim var canım.
13 20 tane toprağımız var.
Güzel.
Allah'ım burada iki tane odun varmış biliyor musun?
Ben pişireyim.
Evin çatısını bitirecekler. Merdiven koyacağız daha. Evin çatısına.
Pişiyor camlar pişiyor. Camlar pişiyor. Yee.
Musa bak.
Ne?
Evin yanından iki tane odun buldum. Çıkmak için kullanmıştım.
Ne güzel.
Şunları da pişirelim.
Pişiyor. Ama kömür yetmiyor mu Hazal Bey?
Yeter yeter. Kömür dayanıyor ya.
Hadi piş piş piş.
Bakayım bir şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane lazım. Ve camımız artacak. Artacak. Ne düşünüyorsun Musa?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
<laughs> Ya. Koy.
Sadece camı düşünüyorum. Cam pişmesini. İki camım var ne güzel.
Ver ver. Sıra ver.
Dur alayım.
Musa.
He.
Bunlardan bayağı lazım. Tarla yapacağız bunlardan. Ağaç tarlası.
He, tamam odunu alırız biz.
Elime bak. <laughs> O camları bana versene.
Burada hiçbir çok az camım var. 14 tane işte 14 tane yok cam işte.
Kafa atarım.
Nasıl kapattın?
Kafa attım. <laughs>
13 tane yok.
Karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor.
7 tane camım var. Hemen kapabilirim.
Şunu şuraya koy, şuraya koy. Ne yapıyorsun Musa?
Ay özür dilerim.
Ver. Camları boşa harcattım. Ver şunları. Öldürürüm bak ha.
Ah!
Sana geldi gene.
2 tane camım geldi. Aa, 6 tane var. Şimdi kırayım.
Bir daha koy. Buraya da koy.
Hani nereye? He.
Buraya koy. Bunları böyle 3 tane koy. 1 2 3
Yok. Mangoya mı? Aa, bitti camım.
6 tane daha lazım. Sen git odun topla.
Ay özür dilerim. Odun mu? Benim baltam azaldı.
Evet. Olsun kırılınca ben gene yaparım. Dara.
Tut tut tut. Aldım. Aa, cam almış. Kaç tane camım var şu an?
Tabii ki oldu.
Tamam. Ya bunları pişirmenize gerek yok. Şöyle koy hemen. Son camlarımız.
Tamam hemen koyayım. Camımız tamamdır.
Evet. Gel Musa, videoyu bitireceğim. Yanıma geç. Yanıma geç. Yanıma yanıma ama yanıma geç. Şöyle o zaman şöyle yapacağım, bekle. Önüne bak şöyle. Evet, dur orada. Ya dur ya, kıpırdama bir. Videoyu bitireceğim şurada. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Ya bir kıpırdama 2 dakika. Like ve basmayı unutmayın. Aslında ilk önce bir abone olun. Başka bir şey istemem bu arada. Bah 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 bah. Ayakkabıyla vururum kafasına. Gelme. Git gelme. Vururum. Vururum, git gelme.
Vururum.
Şunu şuraya koyalım, sana bir şey yapalım bari ya.
Ne?
Altın ayakkabı yapalım. Al giy.
Nerede?
Burada. Biz bir bitirelim dedik. Hala devam ediyoruz.
Bye bye. Tamam.
Evet arkadaşlar, bu sefer yeni kanal açacağız değil mi? Sen kanal açacak mısın Musa?
Ne?
Kanal açalım mı sana?
Açalım.
<laughs> Kavga.
Ya! Kavga başladı. Lan ben niye? Lan vurma. Niye vuruyorsun eş?
Ana ışınlan. Evet, tamam, eşyalarını al.
Aldım.
Arkamda da eşyalarını var. Ya arkadaşlar bir şu eşyalarını al. Tamam.
Aldım bile.
Seni ittirdim, öyle aldım. Evet arkadaşlar bir
Söylemiyor işte gerizekalı.
Bak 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 bak, gerizekalı sensin.
İşte Hazal bu arkadaşlar. Hazal'ın işi bu. Dövme. Ve çatma.
Sus. Yapma. Ayakkabım kırılacak. Vurma bak, tokadı yersin ha. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Sıfır tane abonem var ya. Gir gel gir gel giril diyemiyorum. Gir gamer olarak ilk videom. Musa.
Ben
Musa, sana bir şey diyeceğim.
uy, yavaşça gidiyorum.
<laughs> Okumuyor mu?
Korktum bak. Ne? Aa! Ne oldu?
<laughs>
Ne oluyor?
Herkes
Eşek gibi gülüyorsun.
Allah'ım okumamış yazıyor, vurma. Evet arkadaşlar, bay bay.